Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle daha farklı bir Minecraft videosuyla daha karşınızda olacağım. Biliyorsunuz ki ben Bedwars'a girdiğim zaman yatağımı genelde kaplamıyorum. Bilen arkadaşlar vardır illaki. Ve bu yüzden bu videoda en iyi bedwars yatak savunması nasıl yapılır, bunu yapmaya çalışacağız. Öncelikle obsidyenle başlamalıydım. Çünkü obsidyen en zor kırılan ve en malzemesi yüksek olan şeydi sanırım. Obsidyenle başladıktan sonra üstüne bir su koymaya karar verdim. Su çünkü içeri girenleri yavaşlatabilirdi. Ve dışını da odunla kaplamak istedim. Suyun dışını, hem akışını, suyun akışını kesmek için hem de e, odun da balta gerektiren bir malzeme olduğu için arkasına odun koymaya karar verdim. Odunun dış kısmına ise endstone çektim. Endstone da bayağı zor kırılan bir blok ve aynı zamanda pahalı bir blok. Kazma falan gerektiriyor işte. Zaten madenci yorgunluğunu falan da açacağım için bayağı benim için iyi olacaktı. Endstone'un dışına yün koydum. Sadece yani yünden yapıldığını falan sansınlar diye ve alet edevat almadan gelsinler diye yün koydum. Yünün arkasına da tabii ki de cam koymaya karar verdim. Cam, cam ama çok pahalıydı ama yine de savunmamda büyük bir etken olacaktı. O yüzden camı seçtim. Bu şekilde de bitirdim arkadaşlar. Umarım bunu oyunda da yapabiliriz. Hadi hızlı bir şekilde oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, efsane videoyla karşınızdayım. Bakalım ne kadar kısa sürede yatağı o şekilde kaplayabileceğiz. Aynı zamanda kendimizi de unutmamamız gerekiyor. Videonun başındayken şunu hatırlatmak istiyorum. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. yüz bin abone olmamıza çok az kaldı. Bu yolda beni desteklerseniz çok sevinirim. Aynı zamanda yüz bin abone olduğum zaman güzel çekilişler de olacak. Haberini şimdiden vereyim. Ve ek bir hatırlatma, hala video like atmadıysan da like atmayı unutmayın lütfen. Evet, direkt yanımızdaki arkadaşım bize gelmesi en büyük sıkıntılardan birisi. Çünkü ben e, ortaya gidip obsidyen almam gerekiyorken bu yandan bana gelen arkadaşlarla uğraşıyorum maalesef. Bu arada bir arkadaş DLive'dan takip etti. Onun bildirimi geldi büyük ihtimalle. Teşekkür ederim. Siz de hala DLive hesabımdan beni takip etmiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmındaki DLive yayın linkimden beni takip edebilirsiniz. Tamam, şimdi yanımdaki arkadaşı keseceğim ve benim için çok büyük bir avantaj olacak bu. Ee, yanımızdaki base'den de kasılmış olacağız. Ee, ölür müsün kankam? Teşekkür ederim. Ben bana gelmeye çalışmasaydı çocuğa hiç uğramayacaktım bile. Kendisi bilir, kendisi kaşındı. Hızlı bir şekilde e, gidelim o zaman. Ortadan zümrütleri almamız gerekiyor ve obsidyenle başlıyoruz biliyorsunuz. Videonun başında izlemişsinizdir zaten. Obsidyenle başlayıp devam ediyoruz. Gidip zümrütleri alıyorum. Aynı zamanda e, bence elmaslar da çok önemli olacak. Çünkü madenci yorgunluğunu falan filan da açacağım ve kırmaları iyice ve iyice kötü olacak, kötüleşecek, zor olacak. Siz de bildiğiniz güzel yatak kaplama yöntemleri varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Belki bir dahaki videolarda o yöntemleri kullanırım ve daha tatlı, hoş olur. Sarı benim zaten, süper. Şimdi buradan sekiz tane zümrütümü alıp hemen base'ime dönüyorum ve yatak kaplaması kaldığı yerden devam ediyor. Evet arkadaşlar, base'ime geldim. Herkes teker teker kırılıyor. Bu benim için aslında bir nebze kötü bir olay. Çünkü herkesin gelip bu savunmayı görmesini istiyorum. Stitch yatağımı da şöyle tatlı tatlı kapatalım ve bundan sonra gelen şeyi hatırlıyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın bakalım. Tabii ki de su kovası geliyordu. Eğer e, ben demeden yazan arkadaşlar varsa e, onlara helal olsun. Videoyu sonuna kadar ve güzel izlemişler demektir. Pür dikkat izlemişler daha doğrusu, sonuna kadar değil de. Tamam, şimdi Ee, suyumuzu koyduktan sonra ne yapıyoruz? Tabii ki de odunumuzu koyuyoruz. Şöyle odunları hızlı bir şekilde dizelim. Diziyoruz, diziyoruz, diziyoruz. Odundan sonra endstone geliyor. Endstone bize bayağı pahalıya patlayacak. O yüzden e, yan base'de kullanmamız bir nebze güzel olacak bizim için. Yandaki arkadaşı elememiz aslında güzel oldu diyebilirim, evet. üç tane çıkacağım buradan hızlı bir şekilde. üç tane çıktıktan sonra içeriği de kapatmamız lazım. Bu bize yetmeyecek. Hmm. Hemen birazcık daha odun alalım o zaman. Birazcık daha odun alalım. Bize gelen giden yok. O daha güzel bir şey. O daha tatlı bir şey. Ee, şöyle odun alacağım. Bir yerden kendimizi de güçlendirmemiz gerekiyor. Çünkü birileri gelirse tam yatağımız kırılmaz değil ama sonsuza kadar da savunamayız yani. Yan taraftan hatta birisi gelmeye başladı bile, pembe arkadaş. Umarım devam etmez gelmeye. Çünkü savunmam daha bitmedi ama o gelmeye devam ediyor. Hmm. Şuradan acaba şey yapabilir miyim? Altın set olabilir miyim? Altından set alabilir miyim derken düştü zaten arkadaş. Tamam. Gözümüz falan kaldı herhalde çocukta, anlamadım ben de. Şuradan hemen o zaman endstone'larımı alıyorum ben. Mor ve pembe kalmış sadece ben haricimde. Umarım yatak savunmasını tamamlayabilirim gerçekten ya. Şu an tek istediğim bu. Çünkü a, ikinci denem, üçüncü denemem bu. İlkinde arkadaş oyundan çıktı ben savunmayı yaparken. İkincisinde de olanları zaten buraya koyarım. Çocuk geldi full şey falan kasılmış. Baya baya zorladı beni, sonunda kesti. Tuzak falan da basacağım. Ee, ya yok falan da yapmış. Çok çılgın bir çocuk bu ya. Böyle böyle Bedwars kanserlerini de sevmiyorum. Gerçekten sevmiyorum ya.
It was at this moment he knew.
Çok kanser oynuyorsunuz şu oyunu bazen. Bakayım hala orada mı?
He fucked up.
Nerede? Kırmaya çalışıyor. Aynen kankam. Şu an kırıyorsun bak. Şu an kırıyorsun da çocuğun canını götüremiyorum ki ben. Çocuğun canını götüremiyorum.
It was at this moment he knew.
Öyle garip garip şeyler oluyor yani. Tamam, şimdi endstone'larımı da e, koymaya başlayacağım. Çocuk gel gelirken yine düştü bu arada. Kankam salar mısın artık beni? Gelemiyorsun işte, edemiyorsun falan. He? <laughs> Ne dersin salmaya? Şöyle e, savunmamı çekiyorum endstone'larla. Yan base'e gideceğim ama korkuyorum. Çünkü e, pembe sürekli geliyor bana. Aa, diğer arkadaş da gelmiş. Oğlum ne ara geldiniz? Siz manyak mısınız? Kankam bak burayı kıramazsın. Geldin tamam eyvallah, bana saldırıyorsun da. Öldürdün de yine de tamam.
It was at this moment he knew.
Yine tamam, ona da tamam ama burayı kıramazsın.
He fucked up.
Bak gördünüz mü? Bak gördün mü? Ya yapma kankam, yapma, ne olur yapma. Arkadaşlar bir tane video çekeceğim. Sadece bir video çekeceğim. Burada bir savunma videosu çekmeye çalışıyorum. Lütfen yapmayın ya. Hayır koyamazsın. Koydu mu? Ya yuh artık ya. Yemin ederim yuh artık ya. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel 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 gel. Hiç çekinme. Gel sen de. Hepiniz bana gelin ya. Tabi tabi sen de gel, ne olacak? Acilen e, şeyden e, obsidyenlerden obsidyenlerden demişim, özür dilerim. Şeylerden kasılmamız lazım bizim. İnşallah T N T koymaz bu arada ya. Aquastar bir dur kanka. Bak suya düştüm ben. Sen öldün ama. Sen öldün şu anda yani. Ya dostum bak. Canım kardeşim benim. Öldün.
It was at this moment he knew.
<laughs> Ya ne olur ya. Sadece tek istediğim bir yatak kaplamaydı.
He fucked up.
Tek istediğim bir tane yatak kaplamaydı ya.
Tamam, şimdi ortaya gideceğim. Birazcık zümrüt obsidyen almak istiyorum. Zümrüt ve elmas almak istiyorum. İnşallah gelmez çocuk. Tamamdır. Büyük ihtimalle şuradan da alacağım ve toplamda on üç tane zümrütüm oldu. Süper, on dört olacak hatta şuradan dönerken. Fazla da burada durmak istemiyorum. Birileri gelip beni kesmesin. Tamam, on üç tane zümrüt bize yeter diye düşünüyorum. Çünkü e, neden aldım bunları arkadaşlar? Kendimi savunmak için. Benim diğer arkadaşlara saldırma gibi bir düşüncem yok biliyorsunuz bu videoda. Ama ben çok hani P V P odaklı oynadığım için, genelde yatağımı savunmadığım için çok zormuş gerçekten. Base'de duran arkadaşlara ve yatağı savunan arkadaşlara buradan e, tebriklerimi sunuyorum yani. Yapılacak iş değil. Kolay gelsin arkadaşlar size. Şuradan yükseltmelerden hemen tuzağımı falan da açacağım. Güçlendirmeyi açayım önce. Tamam, sonra şu tuzağımı da açalım. Çünkü sağdan çocuk geliyor. Şu yedi zümrütü saklayalım. Şuradan hemen şunu da yiyelim. Hoş geldin dostum da bak. Bütün tuzaklarımı aldın falan, gidiyorsun tekrardan. Gidip pembeyle kapışsana ya. Biz pembeyle kapışsana gidip, ne güzel. Bizim burada endstone falan almamız lazım daha. Bir ton işim var benim. He, ne dersin dostum? Git ya, ne olur git ya. Ha, biri daha mı geldi? Yo, yine tuzak bu arkadaş kullandı. Ya sabır ya selamet, ya sabır ya selamet. Başka bir şey demiyorum yani. Bak lagı da var çocuğun. Az önce ben bu çocuğu ortada kestim. Bak yatağını da kırdılar, gördün mü kankam? He? Benle uğraşırsan böyle, sadece benle uğraşırsan yani. Olacağı bu. He dostum, ne yapacaksın şimdi? Bak sen ne yap biliyor musun? Ya çocuk, ya çocuk, ya çocuk ya. Harbiden çocuk, sadece çocuk diyeceğim sana. Hayır, beni kıramayacak da niye uğraşıyor anlamadım şu anda. Ya hani böyle bu hayatta ben ne dersem, ne dersem tersi oluyor ya. Yemin ederim teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim. Bu hayatta ne dersem illa tersi çıkıyor. Neyse, çok önemli değil. Ben yatak savunmama yemin ederim devam edeceğim. Yatak savunmama devam edeceğim çünkü çok sinirlendim. Aşırı sinirlendim. Şu şunlardan şunları da alalım hatta. Ben bu yatak savunmasını bitireceğim ya. Bitireceğim, o kadar. Bitireceğim diyorsam bitireceğim. <laughs> O videoda gösterdiğim yatak savunmasını yapacağım. Arkadaşlar dediğim gibi bunu yapmak gerçekten çok zor. Hani ikili girerseniz arkadaşlarınızla yeni yapabilirsiniz ama soloda gerçekten çok zor. Siz yapabiliyorsanız gelin hatta yapın. Benim Discord'umda foto chat'e atın. Ben de e, görüp sevineyim en azından bu savunmayı yapan arkadaşlar var diye. Çünkü gerçekten bu savunmayı yaparsanız kırılacağınızı düşünmüyorum. Ama solo modunda çok sıkıntı oluyor. Ee, aynı zamanda kasılmak, aynı zamanda base'i kollamak falan filan çok sıkıntı. Ben yine de bir saniye, bir dakika kardeşim, burada bir şey yapıyoruz. Şu an burada bir şeyle uğraşıyoruz, farkında mısın? Şu an burada bir şeyle uğraşıyoruz, farkında mısın? Bu savunmayı bitireceğim ya. Gerçekten bitireceğim bu savunmayı yani. O arkadaşı da kırmayacağım. Normalde gidip kırabilirim şu anda. Kırmayacağım ve bu savunmayı bitireceğim. Çok tilt oldum. Endstone'ları kaplıyorum. Tamam mı? Endstone'dan sonra ne vardı? Endstone'dan sonra ne vardı? Endstone'dan sonra yün vardı. Tamam. Ee, oraya şey yapmamıza gerek yok. Hemen bol bol yün almam gerekiyor. Yünü de aldıktan sonra Sadece cam kalıyor. Evet arkadaşlar, yünle kaplamak biraz zor oluyor. Ee, diğer arkadaş geliyor mu bu arada? Gelmiyor. Tam şimdi yola koyuldu herhalde. Yünü kaplamak bayağı zor olacak. Ama e, bunun full etrafını zaten yünle kaplayacağız. Ardından da camla kaplayacağım. <laughs> Dediğim gibi yatak kırıldı ama çok da umurumda değil şu anda. Ben bu savunmayı yapacağım hemşerim. Ben bu savunmayı yapacağım. Eğer bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz de şifre e, ne olsun biliyor musunuz arkadaşlar? Şifre zümrüt olsun. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar yorumlarda zümrütle alakalı cümle kurmayı unutmasınlar lütfen. Şöyle hızlı bir şekilde kapatalım. Hızlı bir şekilde kapatalım. Dediğim gibi içimde kalacaktı yoksa, yemin ederim içimde kalacaktı. Ben şunu bir yapayım da videomun, videomun dediğimi bir göstereyim size de. Bu savunmayı çünkü kırmaları gerçekten imkansız. En azından ikili modlarda, solo mod için konuşmuyorum bundan sonra. Veyahut da büyük konuşmuyorum. Ben konuştuğum zaman illa bir şey çıkıyor çünkü. Yan base'e gideceğim. Yan base'den de biraz demirleri, hatta mümkünse şuradaki diğer base'den de demirleri alıp cam almam lazım. Çünkü çok cama ihtiyacım olacak. Ee, kaplamanın diğer kısmında cam işi görüyor çünkü. Şuradan hemen camları alalım. Aslında benim bunu solo modunda denemem bir tık saçmaydı. Çünkü solo modunda daha çok arkadaşlar rush oynadıkları için, hani böyle kırmaya yönelik direkt oyun bitsin kafasında oynadıkları için e, solo modunda denemem hataydı, evet. Ama iki versus iki modlarda, üç versus üç modlarda yanınızda arkadaşlarınız varken daha sağlıklı ve daha güzel olacağını düşünüyorum. Bütün base'leri tavaf ettim yemin ederim. Bu kadar da olmaz yani. Buradan da toplayalım, tamam. Ya cam büyük ihtimalle arkadaşlar çok fazla lazım olacağı için camla kaplayamayacağım büyük ihtimalle bütün yatağı, hani diğer katmanı. Ama en azından göstermelik e, size kapatayım. Şu yan base'e de gidiyorum. Bu arada Aquastar e, videoyu izliyorsa çok çok selam olsun. Arkadaşlar gelme yazdım. Harbiden de gelmedi. Ortaya falan gitti. Zümrüt falan farmlıyor herhalde. Oyunu kazanmak çok da umurumda değil. Kazanırsam tatlı hoş olur ama dediğim gibi kazanmak çok da umurumda değil. Şöyle ben e, o kaplamamı, o yatak kaplamasını yapayım. Benim için şu anlık yeter. Baksanıza kaç tane altın elmam olmuş ya. Şunlardan birazcık harcayalım bari. Ee, arkadaş da ortada kasılıyor. Kasılsın, hiç önemli değil dediğim gibi. Kendi base'ime geri dönüyorum. E, camla kapatıyorum. En ardından tekrardan bakıyoruz yani. Tamam arkadaşlar, kendi base'ime geldim artık. Gelirken yollardan yine şeyleri topladım. Bloğum kalmamış bu arada. Şuradan hemen e, şöyle atlayalım buraya. Tamam, buradan da buraya, süper. Ee, <laughs> en azından yoldan gelirken biraz daha topladım demirleri. Yapabildiğim kadar, yapamadığım da kadar. Bu arada arkadaşa oyunu salacağım. Gerçekten oyunu salacağım arkadaşa. Ee, şöyle bir e, buraları camla da kapatayım hemen. Çünkü e, na, şey dedim, videodayım falan filan dedim, hani şey yapmaya çalışıyorum, savunma yapmaya çalışıyorum dedim. Anlayışla karşıladı. Tabii abi yap, sıkıntı yok falan filan dedi. Şunları hemen e, kaplıyorum camla da. Ardından zaten e, şeyin de sonuna geleceğiz. Videonun sonuna da yavaş yavaş geleceğiz. Çünkü savunmamı yapmış olacağım. Arkadaşlar da V S atarız ortada. Güzelce bir V S döner. Ee, aşağıya inelim şuradan da. seksen altı tane cam olmuş aslında. İyi de cam biriktirmişiz ha. Şöyle şu şekilde kapatıyoruz.
Böyle kapattık ve buranın artık yemin ederim hani şu halde, tam az önceki hali neyse yine yapım aşamasındaydı ama şu halde kırmaları gerçekten imkansızdı ya. Şu halde kırmaları imkansızdı. Aha bir, bir, bir beş dakika daha bekleyemediniz değil mi? Bir iki dakika daha, üç dakika daha bekleyemediniz değil mi? Şöyle tatlı bir savunma çekelim. Ee, tamam. Baksanız arkadaşlar şuraya. İçerisi obsidyen, su, mu. Yani buranın kırılma olasılığı Erenay Bey'in oyun kazanma olasılığıyla aynı olabilir. <laughs> Neyse tamam, güzel oldu ya, güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında lütfen düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde ben şuradan e, ortaya giderim. Tamam, o arkadaşı da ortaya çağırdım. Şu anda e, V S atacağız. Bakalım kim alacak? Görelim. Hazır mısın? Şöyle direkt dalacağım ben arkadaşı. Görsün beni önce bir. Beni önce bir görsün. Beni önce bir görsün. Ben de altın elmamı yiyeyim. Ben de altın elmamı yiyeyim. Direkt go go. Yedim ben, yedim yedim. <laughs> Konuşuyorum. Kendi sanki beni duyuyor da konuşuyorum öyle yani. Hadi bakalım kim kazanacak. E, zaten onun yatağı kırık değil. Benim yatağım kırık. Arkadaş ya yerim seni ya. Ya harbiden yerim seni. Vuramadı bana hiç. Cansın ciğersin. Teşekkür ederim. Şöyle lobi çekiyorum. Dediğim gibi kazansın. Benim amacım kazanmak değildi. Sadece güzel bir yatak savunması yapmaya çalıştım. O da hayat yine her zaman olduğu gibi beni yarı yolda bıraktı. Neyse arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.